SimulasyonTürk'ten herkese merhaba. Bugün yine otobüs modunu kullanıyorum. Dün 1.18 için bir güncelleme geldi. Birkaç değişiklik yapılmış. Özellikle yeni Actros modelinde ve diğer düzeltmeler. Sitede onu ekledik. Bakabilirsiniz. Ben bu otobüsü çok sevdim. Şimdi Örebro'dayız. Buradan Stockholm'e gideceğiz. Oslo, Örebro ve Stockholm diye bir sefer oluşturduk hayali. Şu an servisteyim. Buradan otele gideceğim. Yolcuları alacağım. Oradan da Stockholm yoluna koyulacağız. Yani güzel bir yolumuz var. Evet, bayağı yolumuz var. Yani bir 15-20 dakikalık bir video. Modu yine aşağıda bulunan linkten indirebilirsiniz. 1.17 ve 1.18'de çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yalnız bunu aktifleştirince diğer araçların navigasyonlarında bir değişiklik oluyor. 3 boyutlu bir navigasyon geliyor. Onu da belirteyim. Şöyle hazırsak. Akşam oluyor. Bir gece seferi olacak. Şimdi buradan sağa dönüp otele gidiyorum. Garajımız solda. Arkada giriş vardı da.
Şimdi şöyle yapacağız. Yani normalde burada durmamız gerekiyor. Ben bir geçiş yapacağım ön tarafa. Ya, otel de çok küçük bir garip bir otel. Biraz daha büyük olabilir. Yani şu an İskandinavya bölgesinde o büyük otellerden yok. Hop. Yani bu otelden var sadece. Muhtemelen yani yeni o eski bölgede kalan oteller de değişir herhalde diyorum. Başka bir model gelebilir. Editöre falan bakmadık. Vardır muhtemelen. Bunlar da vardı zaten. Şimdi bayağı kalabalık. <laughs> Arabalara bakar mısın? Korna çok garip ya. Kornayı garip yapmışlar. Gerçekten. Evet, şimdi yola çıkabiliriz. Önce bir haritaya bakayım ben tam olarak ne yapacağım. Aynen soldan dönüp devam edeceğiz. Okey. Bu Endonezyalı bir otobüs modeliymiş. Euro Coach Simulator falan da paylaşmıştık bunu da. Birisi yazmış oradan. Aynen öyle. Zaten yapımcıları da öyle. Çok sakat bir yerden çıktık ama. Hadi bakalım.
Oha oha ya, hız yaptık orada, tabelaları kırdık ya. Kötü oldu bu. Yani normalde yapmazdım ama insan gaza geliyor ya, basmak istiyor. Çok güzel bir şey var şu an, hissettiriyor. Sanki gerçek bir otobüs gibi. Hani Eurocoach'ta neler olacak düşünemiyorum o derece. Gerçekten iyi yapmışlar. Yani tamamlanmış otobüs. Bir de direksiyon seti ve işte değişen grafik olunca sürüş özellikleri de değişti. Gerçekten iyi olmuş. Yani indirmeyen çok şey kaybeder, onu söyleyeyim.
Tamam, bir kamyon simülasyonu ama sonuçta temelde bir araç simülasyonu. Otobüs modları, araba modları eskiden pek iyi değildi ama şu an ki sistemle bazı sınırları kaldırmışlar çünkü Euro Coach gelecek. Artık daha iyi yapılıyor. Yani SCS'den ben şey de bekliyorum ya, bir araba simülasyonu gelmeli de şu an sadece bu duyurulan projelerle devam ediyorlar. Diğer firmalara bakarsak ufak tefek o, yani ufak tefek demeyeyim de bir sürü simülasyon çıkartıyorlar. Yani yok onun simülasyonu, yok bunun simülasyonu diye ama tabii tutmuyor ama bu firma öyle bir şey yapsa zaten patlama yapar. Belki ekip büyürse farklı projelerde gelebilir. Çünkü imkan var ya, altyapı hazır olduktan sonra her şey yaparsın. Şu an önümde de bir otobüs var. Muhtemelen bu da kullanılabilir olacak ya Eurocoach'ta. Yani çünkü modeli var. Tabii bunun kabini falan tasarlanması gerekiyor ama zaten trafikte görüyoruz bunları. Duraklarda da olacak. Eurolines'la ilgili bir şey paylaşmışlardı ilk görüntülerde. Scania'larda Eurolines skin'i falan. Tabii yani lisanslı olarak gelmesi pek mümkün değil sanırım şu an. Hani şöyle bir şey olur. Eurolines verir lisansını. Bütün otobüslerde onun şeyi olur. Öyle bir anlaşma yapılırsa tabii onlara da katkısı olur. Çünkü sadece Avrupa'da bir genelde yani öyle bir şey yapılabilir ya, bakalım. Yani hiç yani şimdi onlara da konuşmaya gerek yok tabii de. Nasılsa kaplamalar falan değiştirilecek. Skin paketleri çıkacak. Şu an araba otobüsün arkasına gidiyorum. 45-50 ile. Şimdi videonun başlığına Euro Coach Simulator yazsam çok izlenir. Oradan buradan gelir de öyle bir şey yapmayalım. Karşıda bir şey var galiba. Ben bunu geçeyim ya arkadaşlar. Zaten bilirsiniz otobüs şoförleri çok hızlı böyle sollama falan yapar. Yani kapışamazsınız o derece.
Stockholm düz. Evet. Helsingborg. Buradan her şey aşağıdan. Biz devam edeceğiz. Sağa sağ, tek şeritmiş, tamam. Bilmiyordum. O yüzden buraları biraz karışık. Bu yoldan sanırım geçmedim. Üstünden geçmişimdir. Tabi diğer şeylerden gelişi de farklı olduğu için yani o boşuna farklı demiyoruz. Öğrenmeniz gereken Stockholm girişi, Örebro çıkışı falan tamamen farklı. Aynaya bakarsanız çok güzel bir gökyüzünün olduğunu görürsünüz. Hani gerçekten bir otobüste yolculuk yapıyormuş gibi hissettiriyor. Bir de bende grafik modu da var. Yine açıklamaya onu ekliyorum ben. Hop hop, pardon, şey yaptım, döndürmedim. Böyle rahat rahat gideyim dedim de olmuyor tabii. <laughs> Ters girdik ama. Şimdi dur. Evet. Evet arkadaşlar, buradan Stockholm'e geldik. Otelde duracağız. Uf, çok şey aldık ama neyse, sıkıntı yok. Tamam. Sağda bir durak, aynen otogar var. Oraya gireceğim. Oradan otele geçip bırakacağım. Ya çok iyi ya. Harbiden çok iyi ya. Ya tırın dönüşüyle park edişiyle bunun bir değil yani. Gerçekten çok hoş.
Tamamdır. Bitti. Evet, Stockholm'e geldik. Geçmiş olsun <laughs> diyelim, ne diyelim, bir şey yapmadı gerçi de. Başka bir seferde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Ben çok sevdim bu otobüsü, gerçekten iyi. Yani indirin, deneyin, oynayın mutlaka. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.